Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam konu anlatımı soru bankamızdaki çalışmalarımıza kazanım değerlendirme testi yirmi ile devam ediyoruz. Konumuz oran ve orantı. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruya başlayalım. A bölü B beş bölü üçe eşit olduğuna göre A eksi B bölü A artı B kaçtır demiş. Çocuklar, bize bir oran verildiyse A bölü B beş bölü üçe eşit ise biz burada A'ya beş K, B'ye de üç K diyebiliriz. A eşittir beş K, B eşittir üç K olduğunda bakın buradaki ifadede A yerine beş K eksi B yerine de üç K bölü yine A yerine beş K artı B yerine üç K yazabiliriz. Yazdıktan sonra beş K'dan üç K çıktı iki K, beş K artı üç K sekiz K. Buradaki K'lar sadeleşir ve sonuçta iki bölü sekiz olur. iki bölü sekizi de sadeleştirirsek ikiyi ikiye böl bir, sekizi ikiye böl dört. Sonuç bir bölü dört olarak bulunur. Cevabımız A seçeneğidir. İkinci sorumuz, bir kitaplıktaki İngilizce kitaplarının sayısının matematik kitaplarının sayısına oranı üç bölü dörttür. Kitaplıkta on iki İngilizce kitabı olduğuna göre kaç matematik kitabı vardır demiş. Hemen bize verilen oranı bir yazalım. İngilizce kitaplarının sayısının matematik kitapları sayısına oranı üç bölü dört olarak verilmiş. Bu oranda biz İngilizceye üç K, bu şu demektir, üçün katı sayıda, matematiğe de dört K, dördün katı sayıda matematik kitabı var demektir. İngilizce kitapları on iki tane olduğuna göre üç K eşittir on ikiye. Her iki tarafı da üçe bölersek buradan K'yı dört olarak buluruz. Yani bu oranda İngilizce kitapları üçün dört katı, dördün de dört katıymış. K'yı dört bulduktan sonra matematik kitaplarının sayısını bulmak için bakın dört K demiştik matematiğe verilen orana göre dört çarpı dörtten on altı olarak bulunur. Cevabımız B seçeneği olur. Üçüncü sorumuz, yaşlarının oranı üç bölü dört olan iki kardeş bilyelerini yaşları ile orantılı olarak paylaşıyorlar. Küçük kardeş kırk iki bilye aldığına göre büyük kardeş kaç bilye alır demiş. Çocuklar, küçük kardeş bölü büyük kardeş oranı yapmış. üç bölü dörde eşitmiş. Bu ne demektir? Küçük kardeş üç K bilye alacak, büyük kardeş de dört K bilye alacak. Yaşlarıyla orantılı olarak alacak. Peki küçük kardeş kırk iki bilye aldığına göre üç K kırk ikiye eşittir. Her iki tarafı da üçe bölersek buradan bir K'yı on dört olarak buluruz. Büyük kardeşi sormuş. Büyük kardeş dört K bilye almıştı. Şuraya yazalım. Büyük kardeş dört çarpı bir K on dört ten ne olacak? elli altı tane bilye almış olacak. Cevabımız da A seçeneği olur.
Dördüncü sorumuz aşağıdaki ifadelerin hangisinde belirtilen çokluklar orantılı olarak değişmektedir demiş. Akın Bey otomobiliyle iki saatte yüz elli kilometre, beş saatte üç yüz elli kilometre yol almıştır. Burada çocuklar iki saatin yüz elli kilometreye oranı eşitse eğer beş saatin üç yüz elli kilometreye oranına orantı vardır denir. Yoksa yani eşit değilse orantı yoktur. Peki bunların eşit olup olmadığını nereden anlayacağız? İçler çarpımı dışlar çarpımına eşittir orantılarda. Eğer eşit değilse orantı yoktur diyeceğiz. Orantılı olarak değişmemektedir. Orantısız değiştirmektedir diyeceğiz. beş ile yüz ellinin çarpımı iki ile üç yüz ellinin çarpımına eşit mi? beş ile yüz elliyi çarparsak yedi yüz elli, iki ile üç yüz elliyi çarparsak yedi yüz olur. Bakın eşit olmadı. Eşit olmadığına göre burada orantılı bir değişme yoktur. Burayı A seçeneğini eliyoruz. Peki hangisinde var orantılı bir değişme? B seçeneğinde on dakikada sekiz soru, on beş dakikada on dört soru çözmüştür Buğra demiş. on dakikada dakika bölü sekiz soru, yani geçen sürenin çözdüğü soru sayısına oranı on bölü sekiz olarak yazdık. Eğer on beş dakikada da on dört soru çözdüğünde bu orantı, yani içler dışlar çarpımı birbirine eşit oluyorsa burada ne diyeceğiz? Belirtilen çokluklar orantılı olarak değişmektedir diyeceğiz. on ile on dördün çarpımı, içler çarpımı dışlar çarpımına eşittir. sekiz ile on beşin çarpımına eşit mi? Bakalım. on ile on dördü çarptığımızda yüz kırk. sekiz ile on beşi çarparsak yüz yirmi olur. Bakın burada da eşitlik yok. Dolayısıyla burada da orantılı bir değişim yoktur. Orantısız bir değişim var. Evet, devam ediyoruz. C seçeneğinde bir dakikada yüz otuz kelime okuyan Sena, hemen bir dakika bölü yüz otuz kelime diyelim. Yani geçen süreyi okuduğu kelime sayısına oranlayalım. on iki dakikada bin dört yüz kırk kelime okumuştur. Dakika on iki olduğunda kelime sayısı da bin dört yüz kırk olur mu? Burada da yine içler çarpımı dışlar çarpımına eşittir. on iki ile yüz otuzun çarpımı bir ile bin dört yüz kırkın çarpımına eşit olmalı. on iki ile yüz otuzu bir çarpalım. sıfır, altı, iki, sıfır, üç, bir, sıfır, altı, beş, bir. Bakın bunların çarpımı bin beş yüz altmış çıktı. Burası da bin dört yüz kırk çıktı. E, Eşit olmadığı için orantılı bir değişim yoktur diyoruz. Demek ki D seçeneği. D seçeneğinde bakın göreceksiniz eşit çıkacak. Bu da değildir. D seçeneğinde altı günde on beş T L, yirmi günde elli T L biriktirmiştir Ceyda demiş. Çocuklar altı günün biriktirdiği paraya oranı, geçen sürenin biriken paraya oranı altı bölü on beş iken yirmi bölü elliye eşit olur mu? İçler dışlar çarpımı yaptığımızda yirmi ile on beşin çarpımı altı ile ellinin çarpımına eşit midir? yirmi ile on beşi çarptığımızda üç yüz olur. altı ile elliyi çarptığımızda üç yüz olur. Evet, buradaki çokluklar orantılı olarak değişmektedir. Cevabımız D seçeneği olur. Eşit olduğu için içler dışlar çarpımı. Beşinci sorumuz, bir kitaplıktaki şiir kitaplarının sayısının roman kitaplarının sayısına oranı üç bölü dörttür. Hemen şuraya yazalım. Şiir kitaplarının roman sayısına oranı üç bölü dört olarak soruda verilmiş. Buna göre kitaplıktaki şiir kitaplarının sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Çocuklar bu orandan şunu anlayacağız. Şiir kitapları üçün katı sayıda, roman kitapları da dördün katı bir sayıda. Seçeneklerden şiir kitaplarının sayısını soruyor bize. Seçeneklerden hangisi üçün katıdır? Yani üçe tam bölünür. üçe tam bölünebilmesi için bir sayının rakamlarının toplamı üçün katı olmalı. A seçeneğinde dört ile altının toplamı on. onun on üçün katı olmadığı için üçe tam bölünmez. üçün katı değildir. B seçeneğinde elli altı üçün katı değildir. C seçeneğinde altmış dört üçün katı değildir. D seçeneğinde yetmiş sekiz üçün katıdır. Yani yedi artı sekiz on beştir. on beş üçe tam bölündüğü için, üçün katı olduğu için yetmiş sekiz de üçe tam bölünür, üçün katıdır. Şiir kitapları yetmiş sekiz tane olabilir diyoruz. Altıncı sorumuz Ayten'in yaşının Burak'ın yaşına oranı iki bölü üçtür. Ayten on altı yaşında olduğuna göre Ayten ve Burak'ın yaşları toplamı kaçtır demiş. Ayten'in yaşının Burak'ın yaşına oranını bize iki bölü üç olarak vermiş. Buradan ne anlayacağız? Ayten ikinin katı sayı yaşta. E, bu Burak da üçün katı bir yaşta. Ve Ayten'in on altı yaşında olduğunu söylemiş. Demek ki iki K eşittir on altı. Buradan her iki tarafı da ikiye bölerek bir K'yı bulalım. sekiz olarak bulunur. Demek ki Ayten ikinin sekiz katı yaşta. Buradan Ayten'i bulalım önce. Ayten iki K demiştik. Ayten'i, pardon, Ayten'i vermiş zaten on altı olarak. Yazmamıza gerek yok. Burak'ın yaşını bulalım. Burak'a üç kat demiştik. K. bir K sekiz olduğuna göre üç çarpı sekizden Burak yirmi dört yaşındadır. Ayten de Burak, evet, Ayten de on altı yaşındaydı. Toplamları kırk olur. Cevabımız C seçeneğidir.
Yedinci sorumuz on beş kilogram çilek yüz yirmi T L ve yirmi kilogram elma seksen T L'dir. Buna göre birer kilogram çilek ve elma alan bir kişi kaç lira öder demiş. Çocuklar tutarın, meyvelerin tutarının miktarına oranı çilek için yüz yirmi bölü on beştir. yüz yirmi T L on beş kilogram çilek alınmış. E, sadeleştirip bir kilogram yaparsak on beşi bir kilogram yapmak için on beşe böleriz. yüz yirmiyi de on beşe böldüğümüzde sekiz olarak bulunur. sekiz T L'ymiş çilek. Oran ile çözüyoruz. Yani normalde yüz yirmiyi on beşe böler bir kilogramını bulabilirsiniz. Biz de onu yapıyoruz ama oran konusu olduğu için oran ile nasıl çözülür onu gösteriyoruz. Şimdi burada da elma için yine tutarının seksen T L'nin miktarına yirmi kilograma oranını yazalım. Tabii bir kilogramının kaç T L olduğunu arıyoruz. yirmiyi bir yapabilmemiz için sadeleştirmemiz gerekir. yirmiye bölmemiz gerekir. sekseni de tabii yirmiye böleceğiz paydayı bölüyorsak. sekseni yirmiye böldüğümüzde dört çıkar. dört T L'ymiş bir kilogramının fiyatı. Birer kilogram aldığına göre çilek sekiz lira, elma da dört lira, toplamda on iki T L olur. Cevabımız B seçeneğidir. sekizinci sorumuz on beş litrelik bir limonatanın iki bölü beşi limon suyu, kalanı sudur. Aynı oranda hazırlanan bir litre limonatanın kaç litresi sudur demiş. Şimdi çocuklar on beş litrelik bir limonatanın iki bölü beşi limon suyuysa on beşin iki bölü beşi nasıl bulunur? Çarpılarak bulunur. on beşi iki bölü beş ile çarparız. on beşin paydası birdir. beşi beşe böl bir, on beşi beşe böl üç, üç kere iki altı. altı litresi neymiş? Limon suyu. on beş litrede altı litre limon suyu varmış. Peki on beş litrenin altı litresi limon suyu ise on beşten altıyı çıkardığımızda dokuz litresi de ne olacaktır? Su olacaktır. Biz burada ne diyeceğiz şimdi? on beş litrelik limonatanın dokuz litresi su ise, yani limonatanın tamamını su miktarına oranlayacağız. Oranladığımızda bir litre limonatanın, bakın buraya bir yazalım. bir litre limonatanın kaç litresi sudur? Buraya da x yazalım. Bilmiyoruz çünkü. Buradan içler çarpımı dışlar çarpımına eşittir. Yani on beş ile x'in çarpımı dokuz ile birin çarpımına eşittir. Burada on beş x eşittir dokuz olur. Her iki tarafı da on beşe bölersek on beş sadeleşti. X eşittir dokuz bölü on beş olarak bulunur. Sadeleştirirsek dokuzu üçe böl üç, on beşi üçe böl beş olur. üç bölü beştir. Cevabımız C seçeneği olur. Yani bir litre limonatanın üç bölü beş litresi sudur. Dokuzuncu sorumuz yukarıda tabloda dört markaya ait deterjanların birer şişesinin miktarları ve fiyatları verilmiştir. Buna göre satış fiyatı en uygun olan marka hangisidir demiş. Evet, bakalım K marka deterjanın iki litresi üç liraymış. Çocuklar üçü ikiye bölelim. üç T L tutarını miktarına iki litreye bölelim. üçü ikiye böldüğümüzde bir tam onda beş T L çıkar. Yani bir litresi bir tam onda beş liraymış K marka deterjanın. Peki L markayı bulalım. L markayı bulmak için de üç tam yüzde yetmiş beşi üçe bölelim. Çünkü üç litresi üç tam yüzde yetmiş beş T L imiş. üç tam yüzde yetmiş beşi üçe bölerken bakın ne yapıyoruz? Ondalık gösterimlerde bölme işlemi yapılırken virgülün sağındaki basamak sayıları eşitlenecek şekilde sıfır ekliyoruz. Eksik olan basamağa. üçün yanına bir virgül iki tane de sıfır koyarsak iki basamak iki basamak virgülün sağında olur. Virgülün sağındaki basamaklar eşitlenirse artık virgül yokmuş gibi bölme yapılır. Yani üç yüz yetmiş beşi üç yüze böldüğümüzde sonucu bulmuş oluruz. üç yüz yetmiş beşte üç yüz bir kere var. bir kere üç yüz üç yüz. beş, yedi, yetmiş beş kaldı. Kalan varsa bölmeyi devam ettirebilirim. Buraya bir virgül, buraya bir sıfır yazarım. yedi yüz ellide üç yüz iki kere var. iki çarpı üç yüz altı yüz. yüz elli kaldı. Yine bir sıfır vererek bölmeyi devam ettirelim. bin beş yüzde üç yüz beş kere var. beş kere üç yüz bin beş yüz. sıfır sıfır sıfır. Evet, burada da bir litresi ne kadarmış? bir tam yüzde yirmi beş T L imiş. L marka deterjanın. M marka deterjana bakalım. Bu arada en uygun dediği için çocuklar bakın beş tam yüzde yirmi beşi de üçe böldüğümde üç tam yüzde yetmiş beşi üçe böldüğümden daha çok bir tutar çıkacak. Bunu geçiyorum. Yani direkt bölmeme bile gerek yok. Çünkü üç litresi daha pahalı L deterjanına göre M deterjanı. Bunu geçtim. Şimdi N'ye bakalım. sekizi dörde böleceğim. N deterjanı sekiz bölü dörttür. sekiz T L'si dört litre deterjan alıyormuş. O da iki çıkar. iki T L. bir litresi iki T L olur. Burada en uygun olan bir tam yüzde yirmi beş lira ile L markadır. Cevabımız B seçeneği olur. onuncu sorumuz bir karışımda bulunan kırmızı boya miktarının sarı boya miktarına oranı dört bölü beştir. Karışımda dört yüz litre sarı boya olduğuna göre kaç litre kırmızı boya vardır demiş. Bize kırmızı boya miktarının sarı boya miktarına oranı dört bölü beş olarak verilmiş. Buradan biz kırmızının dört K, sarının da beş K olduğunu söyleyeceğiz. E, kırmızı, yok pardon, sarı boya dört yüz litreymiş karışımdaki. Sarı boyaya beş K demiştik. beş K eşittir dört yüz litre ise her iki tarafı da beşe bölersek bir K buradan seksen olarak bulunur. bir K seksen ise kırmızıya dört K demiştik. Kırmızı boya miktarı dört çarpı seksenden üç yüz yirmi litre olur. Cevabımız da D seçeneğidir. on birinci sorumuz bir bisikletin tekerleği iki tur döndüğünde bisiklet iki yüz santimetre yol gitmektedir. Buna göre bir bisiklet bir kilometre yol gittiğinde tekerleği kaç tur dönmüş olur demiş. Şimdi çocuklar burada da ne yapalım? Tur sayısını gidilen yol miktarına oranlayalım. iki tur atıyormuş, iki yüz santimetre yol gidiyormuş. bir kilometre gidebilmek için bakın burada bir kilometreyi santimetreye çevirmeliyiz. bir kilometre eşittir. Çünkü bir turda gittiğini santimetre olarak vermiş. Çocuklar biri onla çarparsak yanına bir sıfır ekleriz. Kilometreden deka, hektometreye çeviririz. Hektometreye. Bir daha onla çarparsak dekametreye, bir daha onla çarparsak metreye, bir daha onla çarparsak desimetreye, bir daha onla çarparsak santimetreye çevirmiş oluruz. Yani yüz bin santimetreymiş. yüz bin santimetre yol aldığında kaç tur atar diyeceğiz. Burada bir orantı oluştu. İçler çarpımı dışlar çarpımına eşittir. iki yüz çarpı x eşittir iki çarpı yüz bin olur. Oradan her iki tarafı da iki yüze bölerek, bakın burada hemen bölelim. Çarpmayı, sağdaki çarpmayı yapmadan direkt bölebiliriz. X yalnız kalır. ikiyi ikiye böl bir, iki yüzü ikiye böl yüz. yüzün iki sıfırını sil. Bunun da iki sıfırını sil. yüz binin. bin kalır. bin ne olur? bin tur döner. Cevabımız C seçeneğidir.
on ikinci sorumuz, yukarıda verilen eşit kollu terazi dengededir. Bir başka eşit kollu terazide bir tane K kütlesini dengelemek için terazinin diğer kefesine kaç tane üçgen kütlesinden konulmalıdır demiş. Çocuklar iki tane K eşitmiş bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane üçgene. Biz bir tane K'yı bulmak için, yani bir tane bu kütlenin karşılığında kaç tane üçgen koymalıyız? İki tarafı da ikiye bölersek sekizi ikiye böldüğümüzde dört çıkar. Cevabımız A seçeneği olur. Evet, bu sorularımızı da burada bitiriyoruz. İlerleyen günlerde veya saatlerde diğer konularımızın anlatımını, sorularımızın çözümlerini de kanalımızda yayınlarız. Abone olarak takip edebilir, arkadaşlarınıza tavsiye ederek kanalımıza katkıda bulunabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.